Sen çok ukalasın ama.
Öldüler.
Sen kesinlikle snob ve ukalasın. Sence sen popstar olabilir misin?
Sen ukalasın, sen snobsun, senden popstar olur mu?
Ben ukala bir adamdım. Snob, bilgisi olmayan, kültürü olmayan, kendini beğenmiş ama.
yirmi beş yıl boyunca şarkı söyledi ama kimse duymadı. Sonra bir genç tesadüfen bir sokakta video çekti.
Benden sonra kimse değerini biçemez.
Bir gecede herkes onu konuşmaya başladı.
Bir günde halk beni meşhur etti.
Sonunda kalp nakli de yaptılar sana.
Bu sadece bir metafor değil. Kalbin hala sende ama içi boş. Kukla değilim, oyuncak değilim. Evet, belki bir kadına yazılmıştı. Ama Rıza Tamer'in hayatını duyunca bu cümle sanki tüm sektöre fırlatılmış bir haykırış gibi duruyor. Ona da geleceğiz.
Ölünüm delinim,
Çağırsan gelirim ve hepimiz düşünüyoruz. Para için terk eden kadın şimdi geri döner mi?
Keşke şunu yapsaydım, belki paraya satılmazdı.
Şöhretle birlikte aşk da geri gelir mi?
O savaşı ben tek başıma kaybettim. O zengindi, parası vardı, güçlüydü.
Bu sözde bir pazarlama var. Şarkı, hikaye, sanatçı hepsi aynı pakette.
çağırsan gelirim.
Gelirim diyor. Hepimiz dizi finali gibi merak ediyoruz şimdi. Kavuşacaklar mı? Ama Rıza Tamer bir proje değil. Ürün olamayacak kadar gerçek, manipülatör olamayacak kadar samimi. Ne yapıyorsa içindeki yaralı sanatçıyla yapıyor. O yüzden hemen sevdik şarkıyı. Çünkü bizden bir şarkı, gerçek bir şarkı, hikayesi olan bir şarkı.
Benden sonra kimse değerini biçemez.
Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O büyük aşkın kalbini naklettiği adamı adını anmadan tek cümleyle yerin dibine sokuyor. İki kadehte yamulacak adama gittin, benim kalbimi söküp attın. Yakaladım seni seni. Kıvamında bir ukalalıkta bize farkında olduğunu söylüyor. Bizi yakaladığının çok farkında.
Şimdi biraz ben biraz sen.
Şimdi biraz ben, biraz sen. Şarkılarımda kendimden bahsedeceğim. Sen de kendini bulacaksın diyor. Yani çıkacak şarkılarını bize yeniden pazarlıyor. Hem de farkında bile olmadan. Sonra diyor ki, deştik mi yaraları? Özür.
Özür.
Yaralarımızı deşecek kadar güçlü bir şarkı olduğunu zaten biliyorduk. Affola, derdimi derdiniz yaptım. Cevabını da erkenden veriyor. Çünkü farkında. Biraz snob, biraz da ukala bir yerden. Kaliteli ve kıvamında bence. Şarkıyı biliyorsun ama hikayeyi bilmiyordun. Eğer Rıza Tamer'in hikayesini de etkilediyse bu videoyu kaydet, arkadaş ortamında anlatırsın. Havalı oluyor.
Ağlamamak zorundayım.
Niye? Birine söz mü verdin?
Yok hayır, kimseye söz vermedim ama.